İş dünyası ikinci çeyrek büyüme verilerini değerlendirdi. Net ihracatın büyümeye verdiği 1,3 puanlık net artış katkıya da dikkat çekildi. Detayları izleyelim.
Türkiye ekonomisi 2024 yılının ikinci çeyreğinde %2,5 büyüdü. Üst üste 16 çeyrek büyüme kaydedildi. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Olpak, sanayi sektörü hariç her sektörün belli oranda büyümeye katkı verdiğini söyledi. Olpak, yeni OVP'nin yayımlanmasını beklediğimiz bu haftada programın seyrini bozmayacak şekilde sanayi sektörünün üzerindeki maliyetleri azaltıcı ve piyasaya güven ve moral verici önerilerin değerlendirilmesi gerektiği dönemdeyiz diye konuştu. Hem sanayi sektörünün daralması hem de diğer sektörlerin verdiği katkının önceki dönemlerle kıyaslandığında azalması iyi analiz edilmeli. Özellikle küçük işletmelerin desteklenmesi dahil olmak üzere sanayi üretimini ve yatırımları artıracak yeni adımların atılması önemli. DEİK olarak bu bağlamda atılacak adımların destekçisi olmaya ve küresel ticarette ülkemize değer katacak ticari diplomasi faaliyetlerimize tüm hızımızla devam edeceğiz. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Başkanı Mahmut Asmalı, Türkiye ekonomisinin yılın ikinci çeyreğinde yıllık bazda %2,5 büyüyerek pozitif büyüme eğilimini üst üste 16. çeyreğe taşıdığına işaret ederek küresel ekonomi içerisinde olumlu yönde ayrışmaya devam ettiğini söyledi. Asmalı, yılın ikinci çeyreğine ilişkin büyüme verisi açıklanan G20 ülkeleri içerisinde 5. sırada yer alan Türkiye'nin Fransa, İngiltere, Almanya, Euro bölgesi ve Güney Kore gibi öncü ülkeleri geride bıraktığını ifade etti. Büyüme eğilimimizin orta vadeli program hedefleriyle uyumlu hale getirilmesi ehemmiyet arz etmektedir. Yeni açıklanacak OVP, Türkiye ekonomisinin hedeflerinden vazgeçmediğini kat'i bir şekilde göstermeli, geçmiş yıllara ilişkin kazanımların korunacağı ve geleceğe yönelik beklentilerin bu kazanımlar üzerine inşa edileceğine yönelik net mesajlar vermelidir. Bu koşullar altında MÜSİAD olarak milli ekonomimizin pozitif büyüme yolculuğuna Türkiye yüzyılında da hız kesmeden devam edeceğine yönelik inancımız tamdır. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Genel Başkanı Orhan Aydın da çerçevesi belli, öngörülebilir, rotasında giden bir ekonominin doğru bir politika olduğunu ifade etti. Dengemizi bozan pandemi ve deprem gibi zorlukların ardından şeffaf, rasyonel, önümüzü görebildiğimiz politikalarla sürdürdüğümüz bir ekonomi yol haritamız var. Bu da bizi dengeli ve sürdürülebilir bir büyümeye doğru ilerletiyor. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Türkiye ekonomisinin salgından bu yana pozitif büyümesini sürdürdüğünü söyledi. Bu süreçte yüksek kredi maliyetlerinden dolayı işletme sermayesine artan ihtiyaç sebebiyle zayıflayan sanayi üretiminin ve aynı şekilde iç talebin büyümeye katkısının sınırlı olacağını öngörmekteydik.
Önümüzdeki günlerde açıklanacak olan 2025-2027 orta vadeli programda enflasyonla mücadelede kararlılık hedeflerinin yanı sıra büyüme öngörülerinde dengelenme beklentisi de hedeflere yansıyacaktır. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç ise net ihracatın büyümeye 1,3 puanla pozitif katkı vermesini olumlu bulduklarını söyledi. Önümüzdeki süreçte KOBİ'lerin TL kredilere erişim kısıtlarının gevşetilmesi, yeni yatırımlara hız kazandıracak selektif kredi politikaları reel sektörün öncelikli ihtiyacıdır.